Yahudileri de katlediyorlardı. İkinci Bayezid haber gönderdi. Katletmeyin dedi bunları. Biz bunları istemiyoruz. Tamam ben alacağım dedi onları. Sizin topraklarınızda şey olmasın. Orada donanmayı gönderdi. İki sefer taşıdı. O Yahudilerin bir kısmını Selanik'e yerleştirdi. Bir kısmını İstanbul'a yerleştirdi. Bir kısmını Bursa'ya, bir kısmını İzmir'e. Sabatay Sevi'nin mezarı da İzmir'dedir. Bir kısmını da Manisa'ya yerleştirdi. Osmanlı'dan sonra bu sefer İspanyollardan sonra da Hitler bunları katletti. Yani dediler ki bu katliamlar niye oluyor ve biz nasıl kurtulacağız bundan? Basel'de toplandılar ileri gelenler. Bir hafta münakaşa ettiler. Bir dediler. Bunun sebebi din anlayışımız. Bunu da kabul ettiler. Ama bu dini değiştirip de insanlarımızdan bunu şey edemeyiz. Ne yapmamız lazım? Herhangi bir milletin himayesine giremeyiz dediler. Onlardan merhamet, şefkat bekleyemeyiz. Güçlü olmak zorundayız. Hangi konularda? Bir hafta daha tartışıldılar. Bir dediler bilim, iki dediler ekonomi. Bilimden maksatları da o zaman Einstein atomu bulmuş, Japonya'ya atılmış. Yani artık teknoloji biliniyor. Azizim, oradaki o toplantıda buna karar kıldılar. Bütün cemaatlerine bu iki şeyi ilettiler. 48'de İsrail devlet olarak kabul edildiğinde 6 tane üniversiteleri vardı.